Burada bir ilginç bir durum var arkadaşlar. Süslü'nün beş yavrusu vardı. Şu dur az daha yaklaşayım da uzun tüylü bir sarı var. O da dün nasıl söyleyeyim? Şöyle parkın o tarafta bulduk bunu. Diğer kedilere peşimize takıldı geldi garibim. O Süslü'nün yavrusu değil. Ama işte renk olarak şu diğerlerine çok benzediği için Süslü ona herhangi bir sert tepki göstermedi. Hatta bak emiyor. Vallahi hayret. Evlatlık edindi ha, görüyor musun? O e, diğer yavrulara göre biraz daha büyük. Muhtemelen o bir buçuk aylık. Bunlar da bir aylık. Ama Süslü ona evlat edindi. Şanslı kerata seni. Hay maşallah. <laughs> Bak şu. Tüyler biraz daha uzun şu diğerlerine göre. Onlardan biraz daha iri. İyi hadi bakalım.